Vay canına, burası senin evin mi? Evet, biraz dağınık, kusura bakmayın. Hiç sorun değil. Hadi bize haritayı göster, çok merak ediyorum. İşte harita burada. Vay, bu çok güzel gözüküyor. Haritada neler yazdığını bilseydim bu yerlerin nerede olduğunu anlardım ama bilmiyorum maalesef. Ha? O da ne? Bu mu? Bu taş da ailemin beni gönderirken yanıma verdiği bir şey. Ancak onun da ne olduğunu bilmiyorum tabii. Çok parlak. Evet. Dokunabilir miyim? Tabii ki. Bir şey diyeceğim. Ben burayı biliyorum sanırım. Nereyi? Haritadaki şu çeşmeyi. O çeşme bu dünyada mı? Evet, televizyonda görmüştüm. Eğer bu dünyadaysa internetten nerede olduğunu bulabiliriz. Çok mantıklı abla. Şimdi bir bakalım. Hmm, bu çeşme bulduğum kadarıyla Minişkent'te. Minişkent mi? Evet, meydana yakın bir yerlerdeymiş. Hadi gidelim. Evet, haklısınız. Haritanın başlangıç yeri o çeşme. Hadi yaklaşın ve gözlerinizi kapatın. Üç, iki, bir. İşte burası. Ya ben bu ışınlanma olayına bayıldım. Ne güzel bir şeymiş. Şimdi ne olacak? Haritada bir şeyler yazıyor ama anlamını bilmiyorum. Belki sihirli sözcüklerdir. Sihirli sözcükler mi? Yani sadece tahmin yürüttüm. Eğer söylediğin gibiyse abla, bu sözcükleri okuduğumuzda bir şeyler olacak demektir. Evet, çok mantıklı. Manolya abla, okumayı biliyor musun? Evet, okumayı biliyorum ama dili hatırlamıyorum. Olsun olsun, hadi oku Manolya abla. Ay, okumayı bile unutmuşum. Neyse, biraz yavaş okuyacağım ama bakalım işe yarayacak mı? Majiku ma itsu yuman. Bir şey olmadı. Demek sihirli sözcükler değillermiş. Tarçın? Hayır kızlar, sanırım işe yaradı. İşe yaradı mı? Tarçın neredesin? Buradayım abla. Şey, burası neresi? Kızlar, şu an bulutların üstündeyiz. Ne? Bunlar bulut mu? Nasıl düşmüyoruz peki?
Sihirli sözcükler sayesinde. Vay canına. Çok muhteşem burası. Bulutlardan bir deniz gibi. Deniz mi? Olamaz. Sorun ne Manolya abla? Dediğin gibi burası bir bulut denizi ise mutlaka bulut korsanları da buralardadır. Olamaz. Manolya abla şuraya bak. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Bu bir korsan gemisi mi? Sessiz olun, bizi fark etmesinler. Saklanmalıyız. Nereye? Denizin altına. Ama nefes alamayız. Tarçın saçmalama. Burası bulutlardan oluşmuş bir deniz. Boğulmazsın. Aa, haklısın abla. Nerede bu taş? Efendim radarımız da burada görülüyordu. Nerede peki? Bilmiyorum efendim, burada olması gerekirdi. Hemen bulun onu bana. Yıllar önce Bulut ülkesine sadece o taşı almak için saldırmıştım. Bulut kralı ve kraliçesi ise taşı küçük kızlarıyla hiç bilmediğim bir ülkeye gönderdi. Ülkeyi bilmediğim için o günden beri taşı bulamıyorum. Ancak eğer şimdi küçük Manolya geri geldiyse onun ailesine ulaşmasını engellemeliyim. Efendim bir şey sorabilir miyim? Bu taş neden bu kadar önemli? Neden mi bu kadar önemli? O taş tüm bulut ülkesinin enerjisini içinde taşıyor. Eğer benim olursa onunla birlikte tüm bulut ülkesi de benim olur. Vay canına efendim, çok harika. Sizin için onu bulacağız. Acele edin. Ve Manolya'yı görürseniz her ne olursa olsun onu bana getirin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı efendim. İyi. Efendim bu arada sinyal kayboldu. Peki biraz daha ilerleyelim. Bir bulut fırtınası çıkmak üzere. Bekleyemeyiz. Duydunuz değil mi? Sen bir prensessin Manolya abla, bir prenses. Evet, bu harika bir şey. Ayrıca bu taş çok değerli. Onu çok iyi korumalıyız. Demek ailem bu yüzden taşla birlikte beni uzağa gönderdi. Hem kendimi hem de krallığı korumam için. O halde aileni bulup taşı onlara vermeliyiz. Ama hala haritadaki yazıları anlamıyorum. Sarayın yolunu nereden bulacağız ki? Bence buradaki herkes anlayabiliyordur. Evet, birilerine sormalıyız. Şey, size yardımcı olmayı çok isterdim ama biz artık bu dili kullanmıyoruz. O yüzden ben anlamam. Ancak anneannem anlayabilir. Onun zamanında bu dil kullanılıyormuş. Buralarda mı acaba? Evet, hemen çağırayım.
Hmm, bu haritayı nereden buldunuz? Çok eski bir şey. Ee, şey ailemden kaldı. Uzun zamandır Bugu dilini kullanmadığımız için pek hatırlamıyorum. Ancak anladığıma göre krallığın yolunu tarif ediyor. Krallığın yolu mu? Krallığın yolunu ben de biliyorum. İsterseniz sizinle gelebilirim. Eğer sizin için de bir sıkıntı olmazsa tabii. Hayır hayır olmaz. Doğrusunu isterseniz oraya neden gittiğinizi çok merak ettim. Ayrıca krallığın sırları var. Belki bu harita sayesinde onları çözersiniz. Ben de görmek istiyorum. Peki o zaman hadi yola çıkalım. Tamam.